Yat devrimi artık elektrikliye mi dönüyor?
Elektrik olmayan hiçbir şey kalmadı hayatımızda. Herhalde şarja takmayacağımız bir şey kalmayacak gibi gözüküyor. Teknecilikte, denizcilikte herkese uygun bir bütçe var. Denize de bir kere adımını atan kolay kolay geri gelmez. İnsanların birbirlerini fiyatsal olarak kazıklamak istemediği yerler olmalı ki denizciliğimiz gelişsin. Unutuyoruz, İstanbul bile adalarına sahip acayip güzel bir denizimiz var. Ama gidiyoruz bizim yanımızdaki Yunanistan'ın acayip denizlerinden, işte acayip marinalarından bahsediyoruz. Çünkü bizde öyle bir kültür az.
Bodrum'a demir atmak, Monaco'da ev almaktan daha mı pahalı?
Orta karar bir yelkenlinin bir gecelik bir marina konaklama maliyeti 250-300 euro olmuş. Bu kadar pahalı olacak insanlara ne veriyoruz sorusunu sormak lazım.
Herkese merhaba, Dünya Gazetesi'ne hoş geldiniz efendim. Bugün farklı konularımız ve farklı bir konuğumuz olacak. Neden? Yaz yaklaşıyor, mavi sular, beyaz tekneler ve yükselen fiyatlar. Artık marinalarda yer bulmak zor. Paylaşımlı tekne sistemleri artıyor mu? Charter sezonu nasıl geçecek? Tüm bunların hepsini Dünya Gazetesi yazarlarımızdan Volkan Demirkuşak'la konuşacağız. Volkan, hoş geldin.
Hoş bulduk Hande.
Çok geziyorsun, sana yetişmek çok zor. Neyse ki yakalayabildik seni.
Evet, güzel oldu.
Gerçekten çok mutlu oldum geldiği için.
Teşekkür ederim davetine.
Yeni bir seriye de başlıyoruz aslında. Denizcilik sezonundan başlayalım. En son bir süper yat zirvesindeydin, Göcek'teydin, gördük. Neler gördün orada, bize bir anlatır mısın? Yat devrimi artık elektrikliye mi dönüyor?
Güzel soru.
Yatlarda, teknelerde de mi elektrikli devrimi başladı?
Elektrik olmayan hiçbir şey kalmadı hayatımızda. Herhalde şarja takmayacağımız bir şey kalmayacak gibi gözüküyor. Baştan döneyim sana ben. Göcek hakikaten Türkiye denizciliğinin en önemli yerlerinden bir tanesi. İşte bir tanesi Marmaris, bir tanesi Göcek, bir tanesi Bodrum. Ama tabii bazı başka yerlerde marinalarımız var ama genelde Türkiye'de süper yatın geçtiği, süper yatın konuştuğu, yelkenin daha çok konuşulduğu yer Göcek. Dolayısıyla böyle bir zirvenin Göcek'te olması da çok şaşırtıcı değil. İki tane eş zamanlı etkinlik vardı. Bir tanesi Süper Yat Show Türkiye. Orada dünyanın pek çok yerinden önemli denizciler, kaptanlar, ilk kadın kaptanlar, first officer'lar, efendime söyleyeyim. Bayağı sıkı denizcilerin olduğu bir zirve vardı. Ben de onun moderatörüydüm. Orada bir 4 gün geçirdik. Denizciliğin geleceğini, bugününü, ne olacağını, gelecekte denizcilikle ilgili konuşulacak şeyleri, sürdürülebilirlik faaliyetlerini hepsini görüşmeye, konuşmaya gayret ettik. Öte yanda hemen D-Marin tarafında, diğer tarafta da TIBA Charter Show vardı. O da bence çok önemli. Türkiye'de 6. kez düzenleniyor. Bu sene hayatımda gördüğüm en büyük motor yatı süper yatı, yani Türkiye'de son dönemde gördüm. Orada gördüm Alfa Nero. Belki videolarını da şu anda izleyicilerimiz görüyor olacaktır. İçerisinde 2 tane asansör olan 81.7 metre uzunluğunda, 6 tane kabini olan, toplam 12 kişinin aslında misafir edildiği acayip bir süper yat. Haftalık fiyatını gördün mü?
Görmedim.
812.500 euro.
Aman tanrım.
Bir haftalık fiyat.
<laughs>
Ama bu da düşük sezon. Yüksek sezonda 875.000 euro. Aslında senin soruna şöyle geleceğim. Teknecilikte, denizcilikte herkese uygun bir bütçe var.
Süper zenginlere de uygun bütçe var. Yazlığına gitmek yerine denize açılayım diyen insana da uygun bütçe var. Çünkü insanların kafasında genelde denizcilik çok pahalı, yelkene çıkmak çok pahalı gibi bir algı var ama aslında gerçekten öyle değil. Birazcık araştırıldığı zaman çok fazla imkanın olduğunu görebiliyorsun. Hatta bir otelde bir hafta konaklamaktan çok daha uygun fiyata deniz tatili yapabiliyorsunuz.
Onu diyecektim. Artık tatiller çok pahalı olduğu için hatta ben son 2-3 yıldır hep arkadaşlarımdan da işte bu yaz tatilde işte orada teknedeyiz, burada teknedeyiz bunları duyuyorum. Çok daha uygun fiyata geldiğini de söylüyorlar. Eskiden de herhalde bu teknelerin daha lüks göründüğü zamanlar. Şimdi Türkler de çok rağbet gösteriyor.
Bence aslında genelde fiyatlar hep böyleymiş de bilgi ve ilgi farklıymış. Yani tabii bir de Euro'nun da artık hayatımıza çok fazla girmiş olması, neredeyse TL kazanıp Euro harcıyor olmamızın etkisi de var. Dolayısıyla insanlar cebindeki paranın kıymetini çok iyi biliyorlar. Otellere böyle har vurup harman savuracakları paralar yerine daha kompakt, daha güzel, özellikle pandeminin de etkisiyle.
Evet.
Pandemi biliyorsun hepimizi böyle bir evimizde kapattı.
Bütün alışkanlıklarımızı değiştirdi.
Özgürlüğümüzün ne kadar kıymetli olduğunu hatırlattı. İşte 6 kişi olmanın belki 150 kişilik bir etkinlikten daha iyi olmadan faydalı olduğunu gösterdi. Dolayısıyla insanlar denizciliği biraz öğrendiler. Denize de bir kere adımını atan kolay kolay geri gelmez eğer böyle bir çok sağlıksal bir sorunu falan da yoksa. Denize tekrar gitmeye genelde devam eder. Dünyada böyledir çünkü. Biz Türkiye'de çok bunu anlamıyoruz ama mesela denizci dediğimiz insanlara İtalya'da 3 nesil olanlara denizci diyorlar. Babasından dedesinden kalma. Aslına bakarsan denizci olmak için çok da fazla bir şeye ihtiyaç yok. 7-8 metre bir kayığı var adamın Cenova'da. Atlıyor, balık tutuyor, geri geliyor. Tekrar karaya çıkartıyor. Bizde sorun biraz şöyle. Bazı şeyler çok pahalı gözüküyor. Marinalar çok pahalı.
Onu soracaktım.
Yani
Marinalarda yer bulunmuyormuş zaten.
marinalarda yer bulunmuyor. Orada gerçekten inanılmaz bir acı çekiyor denizciler. Bir, Türkiye'nin denizciliğinin gelişememesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi yeterli marina yapılamaması. Burada YATED Başkanı Murat Bekiroğlu da özellikle Türk denizciliğine çok katkı sağlıyor. Çok da destekliyorum. Önemli çabalar sarf ediyorum. Yani yeni, yeni marina altyapısı için, yeni marina oluşumları için ama orada tabii ÇED raporları var. ÇED raporları geldiği zaman başka sorunlar çıkıyor. Süreçler çok korkutucu.
Uzun süreçler.
Bir yandan da marinaları AVM gibi gören bir zihniyeti var.
Evet.
Yani aslında marinanın AVM olmadığını hatırlatmak öyle görünüyor.
Ama öyle görünüyor. Her marinada AVM var çünkü.
Ama şimdi mesela İtalya'da da Fransa'da da çok güzel marinalar var. Sadece denizcilik hizmeti için. Yani siz geliyorsunuz, teknenizi güzel bağlıyorsunuz, karaya çıkartıyorsunuz, bakımını yapıyorsunuz. Hatta kara parkları da var. Yani şöyle söyleyeyim size, kilometrelerce boyunca hiç deniz görmeyen kara parkında olan binlerce tekne var. Bizde bunlar eksik. Yani deniz kültürü eksik. Dolayısıyla bizde marina pahalı, içerisinde lüks restoranların olduğu bir şey olarak gözüküyor ama bizim ihtiyacımız olan daha basit, daha sade, daha uygun fiyatlı, çekme atma olaylarının kolay olduğu, bakım maliyetlerine kolay ulaşılan, insanların birbirlerini fiyatsal olarak kazıklamak istemediği yerler olmalı ki denizciliğimiz gelişsin. Çünkü bakınca yani üç tarafımız acayip denizlerle çevrili. Unutuyoruz, İstanbul bile adalarına sahip acayip güzel bir denizimiz var. Yani şöyle Marmara Denizi'ni dönsek bile çok güzel bir deniz kültürü var. Ama gidiyoruz bizim yanımızdaki Yunanistan'ın acayip denizlerinden, işte acayip marinalarından bahsediyoruz. Çünkü bizde öyle bir kültür az. Hırvatistan nüfusu bizim belki 20'de birimiz.
Acayip Dalmaçya kıyıları çok güzel. Fiyatlar da uygun. Biz bunlarla rekabet edemiyoruz bu sefer de. Çünkü oradaki fiyatla Türkiye'deki fiyat aynı. Sizin geliriniz Türk lirası. Yabancı turist de neticede Türkiye'ye gelmek onun için çok elzem değil. Yunanistan'a gidiyor, İtalya'ya gidiyor, Fransa'ya gidiyor. Sizin orayı buraya çekmeniz için biraz efor sarf etmeniz lazım. Destek lazım. Denizciliğin en temel ihtiyacı olan şey destek.
Peki şimdi fiyatlar çok pahalı dedin ya marinalarda. Bodrum'a demir atmak, Monaco'da ev almaktan daha mı pahalı? <laughs>
Bodrum'da bir yıllık marina masrafı, Göcek'te bir yıllık marina masrafı Port Herkül'de, yani Monaco'nun en pahalı marinasından daha pahalı. Ben sana şöyle bir örnek vereyim mesela.
Çok ciddi rakamlar.
Geçen hafta Göcek'teydim. Orta karar bir yelkenlinin bir gecelik bir marina konaklama maliyeti 250-300 euro olmuş. Ben geçen sene tersten kendimden örnek vereyim. Simi Adası, Yunanistan'ın minnacık bir adasında 3 gece kaldım. 81 euro verdim.
Aradaki farka bak.
Bu bir örnek. Yani biz neden bu kadar pahalıyız? Bir, bu kadar pahalı olacak insanlara ne veriyoruz sorusunu sormak lazım. Neden bu kadar pahalıyız ki? Çok basit bir soru. Yani aslında denizciliği bu kadar pahalı hale getirmeye gerek yok. Üniversite öğrencileri de güzel yelken yapıyorlar. Yelkenden sonra yapacakları şey ne? Bir yelkenli kiralayıp gezebilmek. Bu o kadar zor olmamalı. Ama işte böyle imkanlar zorlaşınca, işte marina fiyatları artınca, marina fiyatlarının yanında diğer şeyler de artınca insanlar mecburen işte başka tatiller yapmak zorunda kalıyorlar. Bizim denizlerimiz de böyle bomboş kalıyor.
Peki 2025 tekne almak için nasıl bir zaman? Az önce dedin ya her segmente göre aslında tekne var. Herkese uygun fiyat var.
Tabii.
Fiyatlar nasıl?
Yani fiyatlar nasıllığı biraz zor.
Geniş bir soru olmuş olabilir yani, evet.
Sky is the limit yani diyorlar ya, böyle hakikaten o şeyin sonu yok denizcilikte. Denize attığın kayığın da bir fiyatı var. Haftalığı 3,5 milyon euroya Jeff Bezos'un kiraladığı teknenin de bir fiyatı var. Ama şöyle söyleyeyim sana. Geçen senelere oranla o teknecilikte olan balon söndü. İnanılmaz bir balon vardı. İnsanların tekne almaya heyecanı çok fazlaydı. Yatırım yapma konusunda insanlar teknelere yöneldiler. Oradan para kazanmaya çalıştılar. Tekne tatillerini sevenler, yeni para kazananlar, işte coin milyonerleri, bunların hepsi bir şekilde tekne aldılar, denize düştüler. Şimdi tabii dünya biraz değişti. Eskisi kadar cazip gelmiyor. İşte Türkiye'de biliyorsun faizler yüksek. O insanlar yatırım yapmak istemiyor. Başka şeylere yatırım yapmak istiyor. Nihayetinde alıcının daha kuvvetli olduğu, satıcının indirim yapmak biraz durumunda kaldığı, büyük teknelerin çok rahatlıkla satıldığı ama işte emekli oldum, ilk yelkenlimi alacağım, işte güzel bir para kazandım, kendimi ödüllendireyim, bir tane tekne alayım diyenlerin çok zorlandığı bir sene. Dolayısıyla yine büyükler çok huzurla teknelerini alıyorlar. Bizler gibi normal çalışanların bir tekne alması gittikçe zorlaşıyor.
Peki o zaman paylaşımlı tekneye geçeyim. Şimdi tekne almak zorlaşıyor ama paylaşımlı tekne diye bir şey çıkmış. Şimdi Uber gibi tekne kiralayabiliyor muyuz?
Güzel soru. Şöyle yine başa döneceğim. Mesela bence bir tekne tatiline çıkmanın en güzel şeyi kavga etmeyeceğiniz arkadaşlarınızı yanınıza almak.
Tabii zaten büyük risk öbür türlü. Çok samimi arkadaşlarla gitmek lazım.
Bir, bazen samimi arkadaşlarla bile kavga edebiliyorsun. Bu da bir case. Ama tekneye bir yıllık işte Parayı ödeyeceksin, marina ödeyeceksin, sigortasını ödeyeceksin, bakımını ödeyeceksin. Bir bakıyorsun kalem kalem çizdiğin zaman acayip bir rakam çıkıyor. Ben her hafta bunların videosunu çekiyorum. Yani bir tekne almanın ve kullanmanın bir yıllık maliyeti. Bir bakıyorsun çok büyük bir kalem çıkıyor. Onu diyorsun ki ben bunu ne kadar kullanıyorum? 2 hafta. İşte 2 hafta için bu kadar büyükün altına gireceğine seni 365 günü 5'e 6'ya bölen, size porsiyon porsiyon takvim ayarlayan markalar çıktı. Bu sayede siz nispeten bir teknenin 6'da 1, 5'te 1 fiyatına bir tekneye sahip olabiliyorsunuz ve haftanın belli dönemleri, yılın belli dönemlerinde de çıkabiliyorsunuz. Bu da gerçekten hani en azından paylaşımlı tekne almak denize insanları bayağı sevk ediyor. Yani tekne alamayacaksınız belki, onu düşünüyorsunuz ama diyorsun böyle bir şey alayım. 6 yıl, 5 yıl boyunca çok güzel bir şekilde takvimim belli olsun, tatilim belli olsun. Bu konuda özellikle Hırvatistan'da ve Yunanistan'da iyi şeyler var. Türkiye'de de gelişmeler var. 3-4 tane marka ciddi yatırımlar yapıyor. Yani biraz bunlar gelişecek gibi geliyor bana.
Paylaşımlı ev almanın paylaşımlı tekne alma modeli. İşte ekonominin bizi götürdüğü taraf aslında burası da.
Yani bir şey almak hepimiz için çok zor olunca maalesef paylaşıyoruz yani.
Artık her şey paylaşımlı oldu yani.
Çok acı ama, çok acı ama yani halimize gülüyoruz ama maalesef öyle.
<laughs> Evet, peki o zaman charter sezonuna bakalım. Nasıl bir sezon bekliyor bizi? Kiralamalarda son 2 yılda fiyatlar sanki %100 yapmış gibi söylentiler var. Bu tarafa ne diyorsun?
Yani şöyle, tekne maliyetleri, bakım maliyetleri, masrafların hepsi euroyla, personel maliyetleri euroyla. Dolayısıyla rakamların arttığını eminim. Ama %100 mü, %200 mü tam zor bir yorum. Bazı teknelerde gerçekten inanılmaz maliyetler arttı. Bazıları da geçen senenin fiyatları satmaya gayret ediyorlar. Ben geçen hafta sıcağı sıcağına Charter Show'dan geldiğim için bu senenin geçen seneden çok fazla kötü olmadığını duydum şimdilik. Özellikle yoğun diye adlandırılan işte Temmuz-Ağustos döneminin iyi rezervasyonlarla geçtiğini duydum. Ama genelde karlılıktan şikayet ediyor markalarda. Çünkü çok yatırım yapıp geçen senenin aynı parasını kazanmak Türkiye enflasyonunda yatırımcı için kötü. Ama senin benim gibi bir turist olarak gidersen çok da bir şey değişmiyor. Şunu belki söyleyebiliriz izleyenlerimize, eğer böyle bir deniz macerası, deniz yolculuğu yapmak istiyorlarsa da en azından ellerini çabuk tutsunlar. Bir an evvel o rezervasyonunu yapsınlar ki en azından ekonomik koşullarla teknelerine binsinler pahalı olmadan. Yani uygun tatil yapabilmenin en önemli özelliği erken rezervasyon. Dünyanın kuralı bu.
Her yerde öyle.
Aynen öyle.
Peki o zaman yerliler de çok fazla, Türkler de tercih etmeye başladı dedik ya. Türkler mi daha çok tercih ediyor gerçekten yoksa turistler mi, yabancılar mı?
Yabancılar. Türkiye'de genelde şöyle bir kültür oldu. Özellikle pandemiden sonra Ruslar Türkiye'ye akın etti. Biliyorsun ki orada yaptırımlar da vardı. Dolayısıyla Türklerin ağırlamasıyla birlikte Ruslar Türkiye'de zaten yaşıyorlardı ama Türkiye'nin denizlerini de keşfettiler. Ve son 4-5 yıldır Göcek ve Marmaris'te acayip bir yelken yarışı sezonu başladı. Yelken yarışı sezonu ile birlikte restoranlar da kalkındı. O yüzden şu anda mesela marinalara gidin, özellikle Göcek taraflarında ağırlıklı konuşulan dil genelde Rusçadır. Eskiden böyle İngiliz, İtalyan, Fransız turistlerimiz vardı, yaşlı tonton amcalar. Şimdi onları biraz görmek azaldı. Daha çok Rus var ama Türkler de artık kiralamayı daha Keşfettiler, öğreniyorlar. Denizciliği eskiye göre daha çok biliyoruz, daha çok öğreniyoruz. Tüm videolarda da bunu katkı sağlamaya çalışıyoruz ama bizim daha kat edeceğimiz yollar. Bu bir senaryo. Yani bu senaryoyu birisinin bize çizmesi lazım. Türkiye denizci bir ülke mi olacak? Denizcilik konusunda bu arada acayip tekne üretiyoruz. İstersen buna da değineyim. Türkiye kendi başına dünyada en çok metraj başına tekne üreten ülkelerden biri. İki ülkeden biri. Yani İtalya'dan sonra. Bunu bizim Boat International dergisinin resmi rakamlarından da görebiliyoruz. İnanılmaz Türk markalar var. İnanılmaz üretimler var. Ve gerçekten dünyadaki her fuarda saygı duyulacak kadar kıymetli şeyler yapıyoruz. Markaları da istersen bir yer sayalım sana.
Çok güzel. Peki. O zaman son sorumu soruyorum.
Lütfen.
Şimdi sıcağı sıcağına yeni de geldin oradan. Kiralama, fiyatlar vesaire her şeye hakimsin. Bir mavi yolculuk mu? Yurt içi bir tatil mi? Yurt dışı bir tatil mi? Hangisini tercih edersin yani son fiyatlamaları karşılaştırırsan az çok?
Zor soru. Türkiye şu anda bizim gibi bütçesini düşünmek durumunda kalanlar için pahalı. Eğer vize imkanınız varsa ya da ne bileyim şanslılardansanız Türkiye'de parantez yeşil pasaportunuz varsa gerçekten yurt dışında çok ekonomik imkanlar var.
Yurt dışı.
Yani iyi araştıranlar için. Ha tabii bu neden Türkiye'de olmasın kavramını değiştirmiyor. Türkiye'de de çok iyi imkanlar var. Yani fiyatını, bütçesini iyi araştıranlar için her yerde imkan var ama tabii Türkiye'de yaz sezonunda hurra hepimiz güneye indiğimiz için oradaki fiyatlar patlıyor. Türkler Bodrum'a, İzmir'e gidiyor. Ruslar Antalya'ya, Kemer'e oraya gidiyorlar. Bir anda orası kaos oluyor. Öteki tarafta Avrupa'da gerçekten daha fazla imkan var. Hatta hiç aklımıza gelmeyen ülkelerde de çok acayip imkanlar var. İnsanlar Bahamalara gidip yelken kiralıyorlar.
O zaman yurt dışı birinci öncelik.
Dürüst olmak gerekirse bu koşullarda Türkiye'nin restoranlarının, mesela ben sana çok basit bir örnek vereceğim.
<laughs> Buradan bunu çıkarıyorum.
Bunun benim fikrim olmadığını da anlasın izleyecek. Geçen hafta Lübnan'da çok önemli bir tersaneciyle beraberdim. Lübnan'ın en önemli iş adamlarından bir tanesi. Bana adeta şöyle söyledi. Kibarca söyleyeceğim bunu. Taksilerde kazıklıyorsunuz. Restoranlarda kazıklıyorsunuz. Otellerde kazıklıyorsunuz. Deniziniz güzel ama Yunanistan ve İtalya'dan farksızsınız. Ben neden size geleyim dedi. Ben de cevap veremedim.
Haklı sayılır. <laughs>
Yani işte burada biraz bizim de düşünmemiz lazım.
Evet, doğru.
Neticede turizm bizim turizmimiz, ülke bizim ülkemiz, deniz bizim ülkemiz, deniz bizim ülkemizin denizi. Dolayısıyla rekabet etmek istiyorsak bunu optimum şekilde korumamız lazım. Gelecek sene de insanların buraya huzurla, keyifle, geçen sene ne güzel tatil yapmıştım Türkiye'de, hadi gelin diyebilmesini sağlamamız lazım ki gelsinler.
Deniz lazım. Peki o zaman deniz severlere selam söyleyelim buradan. Bizleri izledi.
Herkes ayağını bir suya soksun.
<laughs> Evet, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Volkan, ayaklarına sağlık. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Hanımcığım.
Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.